Bu görmüş olduğumuz yerler Saz dediğimiz bizim köyün doğu tarafında olan arazimiz, Saz yolu, Saz'daki ağaçlar. İlerisine doğru yavaş yavaş gittiğimizde Çatkese köyüdür. Çatkese köyü ile köyümüz sınır. Arazimiz karışık. Göründüğü gibi çok yakın bir mesafedeyiz. O köy de bizim köyden hemen hemen biraz daha büyüktür. Ya da aynıdır. Önemli değil. Orada ağaçlandırma daha fazladır bizim köye nazaran. Efendim orada işte hatta patatesi de meşhurdur oranın. Oradan böyle geldikten sonra arazimiz karışık zaten, dönüyoruz. Geliyoruz, geçiyoruz işte bizim köye. O Çatkese ile bizim köyün arasındaki araziye de Alagır diyoruz. Alagır mevkii. Oradan geliyoruz işte Alagır'dan bizim köye girince o Hacellez'den köyün içine girmiş oluyoruz. Burası İlmeşe'nin tepe. Biz şimdi buradan çekiyoruz köyü. Karşıda gördüğünüz gibi Yeşilöz köyü. Ha, günün tarihinde belirtecek olursak bugün Mayıs'ın 30'u. 30, evet 30'u. 2006 Mayıs günlerden salı. Biz bu görevi yapıyoruz. Köyün üst tarafında azıcık çamlık ağaçlıklar görünüyor. Orası işte mezarlıktaki yetişen çamlıklarımız. Mezarlık orası. Daha ileri doğru gittiğimizde Damüzü ve Hacıkırı'na çıkar o arazi. Sola doğru döndüğümüz işte İnavul Öz dediğimiz o vadiye çıkarız. Oradan daha ilerlerse Pusat dediğimiz vadiye çıkar. Daha sonra sola doğru çıktığımızda işte Edeyeri, Salıncak, Edeyeri, Salıncak oraları dolaşırız. Bu tarafa geldiğimizde işte Yazır'a doğru, buralarda Yazır.